Yıkılan binaları görüyorsunuz çarşı merkezinde. Malatya merkezi toz revan içinde.
Deprem bölgesindeki artçı sayısı on bine yaklaşırken AFAD ve uzmanlar bu artçıların bir ile iki yıla kadar sürebileceğinin altını çiziyor. Son olarak Malatya Yeşilyurt merkezli beş virgül altı büyüklüğündeki depremle birlikte yaşanan kaygı kendini korurken Boğaziçi Kandilli Rasathanesi'nden sakin kalın çağrısı geldi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener yaptığı açıklamada bu depremleri doğal olarak yorumlarken vatandaşları uyardı.
Daha önceden de ifade etmiş olduğumuz gibi yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık iki tane çok büyük deprem oldu. Ve bu depremlerin artçılarında haftalar, aylar boyunca hatta bir yıla varacak sürede devam edeceğini söylemiştik ve bunların da büyüklüklerinin beş altı civarında olmasında gayet doğal olduğunu sonucunu işaret etmiştik. Bu da onlardan bir tanesi, Malatya civarında olan bir deprem. Vatandaşlarımızın teyakkuzda bulunmaları, olabildiğince sakin kalarak hasarlı binalarına girmeden bu depremleri maalesef yaşayacağız.
Öte yandan bu depremin ardından vatandaşlar da Kandilli Rasathanesi'ni arayarak bilgi talep ediyor.
Evet, maalesef. Biliyorum korkuyla yaşadığınızı. Ee, inanın çok geçmiş olsun.